Evet, merhaba arkadaşlar. Soru kampımıza hoş geldiniz. Boynunda apsesi var. Apse, kıl, kıl köküyle ilgili bir şey diyorsa mesela fronkül gibi hemen stafilokoklar akla gelecek. Kesin odur demiyorum yalnız. 52 yaşında erkek hasta, alınan örnekte mikrobiyolojik incelemede koagülaz pozitif MEC-A geni taşıyan bakteri tespit edilmiş. Bitti. Eğer bir stafilokok, bakın sadece Staph aureus olmak zorunda değil. Diğer koagülaz negatif mesela Staph epidermidis'te vesaire de karşımıza gelebiliyor. MEC-A daha nadir olarak da MEC-C genine sahipse bambaşka bir penisilin bağlayıcı protein üretir. İsmi PBP2A. Sonuç seftobiprol, seftorolin gibi 5. kuşak sefalosporin yani MRS aktif sefalosporin harici hiçbir beta-laktam işe yaramaz. Bir kez daha stafilokok MEC-A ya da daha nadir MEC-C genine sahipse bambaşka bir penisilin bağlayıcı protein üretir. İsmi PBP2A'dır. Buraya da seftobiprol, seftorolin haricinde hiçbir beta-laktam gelip bağlanamaz. Yani 5. kuşak sefalosporin harici hiçbirisi gelip bağlanamıyor. MEC-A, MEC-C genine sahipse seftobiprol, seftorolin gibi 5. kuşak sefalosporin harici bütün beta-laktamlara dirençli demektir. Özellikle hastane kökenli suşlarında Staph aureus'ta metisilin direnç oranı %60, Staph epidermidis'te ise %75, yani daha fazladır. Özellikle hastane kökenli olanlarında tedavide vanko verilir. Hastane kökenli olmayanlarda ise duruma göre bakılır. Mesela trimetoprim vesaire kullanılabiliyor. Yine arkadaşlar stafilokoklar için seçici, Staph aureus içinse ayırt edici besiyeridir MSA. Şimdi ben size derslerde Staph aureus'u SA'lar üzerinden özetliyordum. İlk SA MSA'ydı. Neydi bu MSA? Manitol salt agar. Namı değer Chapman besiyeriydi. Manitol salt agar. İkinci SA gelsin. Burada sarı adam Staph aureus'tu. Neden? Diğer birçok stafilokoktan farklı olarak manitolü fermente ettiği için bu soruyu bekle. Sarı adam yani sarı renkli koloniler yapar. Diğer stafilokoklar daha ziyade pembe kırmızı renkli koloniler oluştururlarken Staph aureus MSA'da çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. MSA'da çoğaldı. Şimdi bu soruyu bekle. Manitolü fermente ettiği için sarı renkli koloniler meydana getirir. Bir mikrobiyolog bakteri hücre duvar yapı fonksiyonu yapısı ile ilgili yaptığı çalışmada piyojenese ait memeli hücrelerinde bakın tropomiyozin ve miyozine yapısal homoloji gösteren bir yapıya rastlıyor. Önemli bir işlevi nedir diye sorulmuş. Bu moleküler mimikriden bahsediyor size farklı bir versiyonuyla. Cevap fagositoza direnç. Şimdi piyojenes M proteini çok önemli. Bir, adezyon selektivitesi. İki, gruplama bahsetmiştim. Yine M ile moleküler benzerlik neticesinde mesela faranjitten 2-3 hafta sonrasında örneğin akut romatizmal ateş kliniği meydana geliyor. Bir diğer önemli işlevi, bunu yurt dışı sınavlarda çok seviyorlar. Fagositoza direnci de sağlar M proteini. Peki antimikrobiyalleri hücre dışına göndermek efflux pompasıyla karşımıza gelir. Ozmotik lizise karşı korumak hücre duvarı. Yani özetle arkadaşlar bakterinin hücre duvarı 1, bakteriye şekil verir. Peptidoglikan yapıdaki hücre duvarı 2, bakteriyi lizise karşı korur. Peki istisnalar kimdi? Hücre duvarı hiç yoksa mikoplazma, üreoplazma. Hücre duvarı var ama hücre duvarında peptidoglikan yoksa bakterinin, bu da klamidya şeklindeydi. Evet, besinlerin hücreye transportu porin aracılığıyla endotoksin benzeri aktivite gösteren gram pozitif iki komponentinden bahsettim. 1, kalın peptidoglikanı, 2, lipotaykoik asidi. Bakın taykoik demiyorum. Neden? Çünkü eski tarihli Yedus mikrobiyoloji sınav sorusu Staph aureus'a ait komponentlerden hangisi endotoksin benzeri aktivite gösterir? Seçeneklerde hem peptidoglikan hem taykoik asit vardı. Doğru yanıt peptidoglikan şeklindeydi arkadaşlar. Çünkü endotoksin benzeri aktivite gösteren taykoik değil, lipotaykoik asittir. 22 yaşında erkek. Ataksi, konuşma bozukluğu demansla getiriliyor. Yaşamını yitiriyor. Nöronal dejenerasyon, süngerimsi bir görüntü. Spongiform ensefalopati. Enflamasyon yok, virüs partikülü yok. Hipofiz bezinden elde edilen büyüme hormon preparatlarını günlük kullanıyor. En olası tanınız. Bu bir prion hastalığı örneğidir. Mesela Creutzfeldt-Jakob gibi. Şimdi prionlar, prionun P'si sadece proteindir. Genetik materyal içermez. İki alt türünden bahsedeceğim. PRPC, PRPSC. C olan selüler, SC olan patojeniktir. Benim için bu sıkıntılı prion şeklinde kodluyorum. Peki sıkıntı nerede? Normalde PRPC yani selüler prion alfa helikal yapıda ve işinin bitmesiyle proteazlar tarafından yıkılıp uzaklaştırılır. PRPSC ise proteazlara dayanıklı hale gelir. Nasıl? Mekanizmayı bilmeni istiyorum. Alfa helikal yapı yerini beta yapıya bırakmasıyla. Tamam. Beta yapıya bırakmasıyla proteazlara dayanıklı hale geçer. Sonuç uzun yıllar birikir ve bunun neticesinde spongiform değişikliklere yol açar. İster PRPC, ister PRPSC olsun, ikisi de immün yanıt uyarmaz. Çıkmış sınav sorusu arkadaşlar.
Peki şöyle güzel bir soru soralım. Hangisinin patogenezinde parçalanmayan proteinlerin birikimi söz konusu? Cevap prion hastalığı olacak. Yine EEG'de trifazik periyodik keskin dalga kompleksi son derece tipiktir. Dezenfeksiyona, sterilizasyona en dayanıklı canlı grubudur prionlar. Özel prosedür uygulamamız gerekir. Mesela sodyum hidroksitle muamele etmek gibi en son tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Arkadaşlar Creutzfeldt-Jakob hastalığı özellikle bahsi geçen birikimler kortekste meydana geldiği için santral bulgulara daha ziyade neden olmaktadır. Vakada karşımıza geldiği üzere. Peki nasıl bulaşır? Nöroşirurjik girişim öyküsü sonrası bulaşabilir. Kadavra büyüme hormon deriveleriyle bulaşabilir. Hatta bu nedenle bu geçişi önlemek amacıyla artık günümüzde rekombinan büyüme hormonları tercih edilir. Özellikle gram negatif duvarında yer alan diaminopimelik asidi tanıyarak doğal yanıtı aktive eden interleukin 1, interleukin 18 gibi başta interleukin 1 sitokinlerin, proinflamatuar sitokinlerin salıverilmesine yol açan kalıp tanıma reseptörü hangisidir? Node-like reseptör 1. Arkadaşlar node-like reseptör 1 ve 2 var. 1 şöyle sadece gram negatif tarafından uyarılır. Negatifi yan çevirdim 1 yapıyor. 2 ise her ikisi tarafından da uyarılır. Hem gram negatif hem gram pozitif tarafından uyarılır. Her ikisinin de sitozolik bileşkesine enflamozom adı verilir. Sonuçta başta interleukin 1 olmak üzere proinflamatuar sitokinler salıverilir. DCSIGN kim bağlanıyordu? Başta HIV, sonra hepatit C. FCRN yine çıkmış TUS sorusu arkadaşlar. İmmünglobulin G anneden bebeğe geçiyor. Hatta pasif profilaksi örneği işte bu geçiş sürecinde immünglobulin G'nin geçişine aracılık eden reseptör hangisi? Rumble reseptör yani FCRN reseptörlerdir. Şöyle bir toparlayalım. Toll-like reseptör, node-like reseptör daha ziyade doğal yanıt elemanları yüzeyinde yer alıyor. Fakat sadece bunlar da yer almıyor. Endozomal olarak bulunan toll-like reseptörler TUS'ta ve DUS'ta geldi. Toll-like reseptör 3, 7, 8, 9'dur. Bunlar özellikle virüslere karşı interferon, tip 1 interferon üretiminde görevli. Toll-like reseptör 2 kabaca gram pozitiflerin toll-like'ıdır. Gram pozitif 1 kalın peptidoglikanı, 2 lipoteikoik asidi toll-like reseptör 2 üzerinden makrofajı aktive eder. Proinflamatuar sitokinler salıverilir. TNF alfa interleukin 1 gibi. Toll-like reseptör 3 viral çift iplikli RNA'yı tanır. Toll-like reseptör 4 gram negatif endotoksini tarafından uyarılır. Toll-like reseptör 5 flagella tarafından uyarılır. Toll-like reseptör 9 metillenmemiş oligonükleotitleri tanır.
Toll-like reseptör 10 ise orphan reseptör, yani liganda bilinmiyor. Bunlardan yine çıkmış sınav sorusu yakın tarihli, görece yakın tarihli TUS'ta UNC93B. Endozomal olarak bulunan toll-like'ların, yani toll-like reseptör 3, 7, 8, 9'un endozomal lokalizasyonunda, taşımında görevlidir. Bunun neticesinde başta toll-like reseptör 3 uyarımı olmak üzere bunların uyarımıyla virüslere karşı etkili tip 1 interferon üretimi meydana gelir. Genetik eksikliğinde herpes ensefalit duyarlılığı artar. Çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusu. Nod-like reseptör sitoplazmada bulunur. Sitozolik bileşkesine inflamozom adı verilir. Uyarılmasıyla prointerleukin 1B'den interleukin 1B başta üretilir. İnterleukin 18 üretilir. Enflamozom kusuru, yani nod-like reseptör kusuru ile seyreden hastalık dendiğinde aklımıza başta gut gelsin. Mesela bunu farmakolojide şöyle sordular. Steroide, non-steroide yanıt vermeyen gutlu hasta tedavisinde hangisini hedefleyen ajan tercih edilir? Cevap interleukin 1 şeklindeydi gutun tedavisinde. Peki enflamozomu kimler uyarabilir? ATP, ürik asit, başka potasyum değişikliği ve silika. Bu dördü uyarır. Tamam. ATP, ürik asit, potasyum ve silika, bu dördü uyarmaktadır enflamozomu.